Nerede o?
Yakar!
Kanka atacağın körü ya.
Ortada biri var.
Kanka ama o da kör oldu. O da kör oldu. Yok başka hayat. Duvarın yok mu? Ya Zümerra ben çıldırtıyorum.
Dolduruyorum.
Bomba!
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam site'da kanka altmış vurdum Reyna arkanda.
Bir düşman kaldı.
Ha?
Helal. Reyna da orada çözüyor. altmış vurdum ona. Çözüyor. Çözüyor.
Ah!
Jet kızsana abi ya. Of.
Tek
Mal mı
Ya Jet senin
tabanca.
bu Jet?
o göt deliğinin yayını sikeyim sen orospu çocuğu.
Karşıdaki Clove varlığıma hakaret gibi.
Ya şunu sustur baba ya.
O kıyafetlerle mi ölecek yani?
Pusi. Ben susturuyorum bunu.
Ben susturdum ya.
E ne haber kelebek, kaç yaşındasın?
Dur dur ya bu. on üç yaşında kanka neyini soruyorsun sen? Jelibon I Q'suz musun ya? on iki yaşında insanla konuşuyorsun ya.
On dokuz yaşındayım, sen?
Kenara çekilin de hocanız görsün.
Ya siktir git ya, bırak on dokuzu ya.
Oha.
Oğlum sana.
<laughs> Ben on altıyım.
Belli. Belli yani belli.
Memnun oldum.
Ne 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 ne.
Ay bu tam bir bebek bu arada. Daha dün dün falan doğmuş.
Kanka bu beni susturdu ya.
Abi Spike'ı niye alıyorsunuz?
Spike'ı yerleştir.
Gözlere dikkat!
Güm. Çanta yolda.
<laughs> Zümra arkanda arkanda Zümra arkanda.
Bir düşman kaldı.
O arada girdi, aradan girdi. Ha, gir o aradan aynen. Gir gir. Helal.
Ultim hazır. Oy!
Bu ne?
Biraz soluklanalım kızlar.
Sen beni susturdu mu kebelek? Muteledin mi beni?
Süper!
Kanka söyle mutemi açsın ya.
Hem öldürdük hem ağızlarının payını verdik.
Ee, kelebek? Adın ne? Öyle bir korkuyor ki yalan isim söyleyecek ya da konuşmayacak. Neden konuşmuyorsun? Sesin gelmiyor.
Niye konuşmuyor lan?
Sage'in duvarlar düşüyor.
Engelli mi bu? <laughs>
Dikkat!
Yakala!
Helalsin kızım ya. Çok iyi attın onu. Aynen. Aynen. Helal olsun. Öldürdüm lan. <laughs> İnşallah beni banlamaz.
Harbi mi?
Av başladı.
İnşallah beni mutelemez.
Öldün çık. Gençleşti.
Ayakta kalan son oyuncu.
C C can.
Spike ortada düştü.
Abi ne oluyor? Hiçbir yeri göremedim ki.
Kanka öldürdüm. <laughs> Seni öldürdüm.
Bu yarının son turu.
Açın keselerin ağzını.
Ha, sen Clove değilsin.
Sonrası yok.
Ben Clove X attı. Ay X diyorum. Q attı. Ben de şeyin altı. Neyse ama çok uzun ya. <laughs> Anlatamam şu an.
Ben de diyorum bu niye beni durduk yere övüyor?
Kebelek. Gerizekalı kebelek. Duyuyor musun beni? He? Avını siktiğimi kız. Sen beni duyuyor musun? He? Avını, avına böyle şılıp şılıp yaladığımı çocuğu seni duyuyor musun? Ya
Bakın şimdi.
Jet, kronomi bana ver.
birbirinizin önünde eğilmeyin. Kulov gerizekalı jet.
Şimdi baş başayız.
Gerizekalı Kulov ve gerizekalı jet. Eğilmeyin birbirinizin önünde nasıl sikerim sizi ha.
Rakip öldürüldü. Ultim hazır.
Aa, kebelek kil aldı.
Hadi biraz hareket.
Spike bende. Düşman var.
Spike ortada düştü.
Ortada düşman var.
Aldım.
Helal. Şeyde şeyde.
Ah!
Allah amına.
Yakar.
Ay Allah.
Dolduruyorum. Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Ananı. Oy.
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 Resmi.
Allah Allah. Allah. Ne yok kanka beni ya.
Tüh, kayıt kayıt almıyordum be.
Taraf değiştiriliyor.
Tüh be.
Al al. Ben alıyorum dur al. Al çabuk al bir şey yap sonra.
Ne gerekiyorsa.
Aldım salak, aldım.
Al telefon yap al telefon.
Aldım aldım.
<laughs> Neydi kardeş o ya?
Mal seni.
Neydi baba o? Neydi baba o?
Ne yaptı sen hep? Hep yalan atıyorsun ama yalan vuruyorsun.
Ya kardeş çok konuşma da neredesin? Gel benim şu yarrağı bir yala ya. Yala bir kardeş.
<laughs>
<laughs>
Gel kardeş gel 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 gel.
Gel bir yala kardeş yala. Bu ne kardeşim böyle salak salak şeyler.
Bir de böyle.
Lan ben niye basamıyorum? Ananı sikeyim. Basamıyorum lan. Ay ananı sikeyim ya. Basamıyorum lan.
Hayır. Kardeş niye basamıyorsun ya? Çünkü bir yarrakın yok, basamıyoruz.
Bozulma.
<laughs>
<laughs> Ay ay.
Yakar.
Ortada düşman var.
Ben geri gelmek istiyorum.
Ah! Dolduruyorum.
Öldüm bile.
Ben geri dönmek istiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl yani? What the fuck?
Of rezillik.
Yaparsın fi'en.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ananı sikeyim sen o ananı sikeyim.
Olsun kaki.
<laughs> Altıma altıma.
<laughs>
Ya ben seni taşımaya girdim.
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece.
Amına kodumun kolumu, amına kodumun kelebeği sizi ha.
Neyse, yeter herhalde ya.
Ben seni taşımaya girdim ha. Amına kodum sen ha.
Çürüm.
Heh,
Şimdi ne yapacak biliyor musun?
heh.
Sage'in duvarlar düşüyor.
Bu elden sonra Zeogil'le bir el atacağız. Ee, just sonra after e, ya cürüm.
Öldüm ya.
Sen git ya. Harbi cürüm.
Bomba!
Abi Sage nerede? Kebelek.
Ay eyeliner'ın am
Bana can lazım.
ne diyor?
Ay korktum amına koyayım.
Biri indi.
Orospu çocuğu Jet, orospu çocuğu. Orospu seni, orospu.
Spike ortada düştü.
Orospu Jet, orospu Jet.
Kanka karşı Clove salak bu arada.
Hemen ekleyelim kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz yirmi k ya. Ama ben bu takım taşıyamam zaten abi.
Ya zaten sen takımı taşıyor da sıkıntı yani.
Aa bak bu bana şeyi hatırlattı. Bir keresinde şey yapmıştım.
Ya sen bana laf atmayı kes anca. Be oyunu öğren falan.
Ay neyse anlatmayacağım.
Yani burada gelip benim altımdaysan.
Ya sen de ya senin var ya evcil hayvanın vardır, onlar bile korkudan altına sıçıyordur Ayşe bu. <laughs>
Benim abim, abimgilden ses geliyor bir dakika. Dur bakayım bir dinleyeyim.